Kadir. Kadir. Kadir uyan. Kadir.
Handan.
Ha?
Oh.
Hayırdır? Niye burada uyudun sen?
Yok ya bir şey. İçeri bastı biraz. Daralmışım. Ben dışarı çıktım uyumuşum öyle.
Allah Allah. Bugüne kadar basmayan ev şimdi mi bastı? Ha?
Ne geveliyorsun ağzında Nesin? Handan. He? Açık konuş.
Tam da bunu. Diyorum ki böyle bahçelerde yatmalar, telefondan kafanı kaldıramamalar, bana devamlı Nesrin demeler falan. Ha? Şişt. Senin derdin Nesrin mi?
Çok mu belli oluyor?
Ay yok, hiç belli olmuyor.
Handan.
Hı.
Ben haklı olduğum halde bana bozuk atıyor. Ya o kadar da kusura bakma diyorum, düzeltmeye çalışıyorum ama yok.
Triptir o trip.
Yok be Handan. Kadersizlik bu. Ben beceremiyorum bu işleri. Ben değilsem de dönüşsem de bir yerde tıkanıyorum. Kadersizim kızım ben.
Hayır, öyle deme, öyle denmez. Ha, derdim buysa sen hiç merak etme, ben halledeceğim.
Kız sen de bayağı değiştin ha. İdrak yolların açıldı senin. Bu Ferdi seni bayağı aşağı çekiyormuş.
Aman, anma onun adını. Onu önce evden, sonra hayatımdan, sonra da böyle kafamdan attıktan sonra kendime geldim ya. Bir böyle özüme döndüm, özüme.
Evet evet iyi geldi iyi.
Ben gideyim, çay demleyeyim. Sonra da geleyim, sizi demleyeyim.
Laflara bak.
<laughs> Ay Allah.
Aşkım. Bak konuştuğumuz her şeyi hatırlıyorsun. Tamam mı? Tolga diyetine devam. Uyuyorsun anlaşmaya.
Ay tamam Nesrin. Arabada beynimin etini yedin zaten. Hadi görüşürüz.
Heh.
Görüşürüz aşkım.
Nesrin.
Hah, ne haber?
Ablam. Nesrin gelsene biraz be.
Benim işim vardı.
Ay 40 yılın başı bir şey istiyorum, gel.
Ne oldu ki?
Ay gel işte, amma çok soru sordun Nesrin'cim, gel gel. Niye bu kadar durdun ki anlamadım. Bir şey var, 5 dakika konuşacağız. Bir şey danışacağım sana. Gel.
Ha.
Heh, gel.
İyi.
Gel dikkat et şöyle geç. Ha. Gel. Heh, önemli bir işimiz var. Sana bir şeyler danışacağım.
Ne oldu merak ettim ayol.
Tamam. Dur bakalım. Hı. Şimdi.
Nesrin iyice bak.
Ne bu? Böyle oyuncu olmak isteyen eş dostsa aşkım ben yani böyle iş yapmıyorum, böyle çalışmıyorum. <laughs> Zaten bütün gün bunlarla uğraşıyorum lütfen.
Ay yok aşkım, sen yanlış anladın. Bunlar Kadir'e baktığımız gelin adayları.
Ne? Bir dakika, bir dakika, ne gelin adayı ya?
Dedim ki sen insan sarrafısın.
Hı.
Bu işten en iyi bizim Nesrin anlar dedim. Bak şimdi bu annemin favorisi. Tamam mı?
Hı.
Hı. Bak bu da benim favorim. Ay çekici bir kız, hoş bir kız, bir de avukatmış. Bence çok hoş. Sen ne dersin? Yani nihayetinde sen Kadir'in çok iyi arkadaşısın. Kadir'in mutlaka iyiliğini istersin diye düşünmekteyim. Ne diyorsun? Ha, hangisi? Şuna da bak. Ne oldu? İyisin değil mi?
Şey, boynum ay şey tutuldu da o yüzden şey yaptım.
Ha. Ha.
<clears throat>
O zaman bakalım bak şuna bir bak. Nasıl çok hoşlar değil mi?
Hı.
Hı.
Müthiş. <laughs>
Müthiş.